<laughs> Günaydın arkadaşlar.
Anne, anne, anne.
Herkese merhabalar. Ne yok kızım? Salıncak. Evet, senin salıncağın var.
Amine. Anne bir gün ben de sana sallayayım.
Amino'nun da var.
Anne Amine.
Biz ne zaman uyandık?
Anne Amine pembe.
Evet, onun pembe.
Ben mami.
Senin mamiç. Biz çoktan uyandık arkadaşlar da.
Anne abi ya.
Çocuklar falan yedi, içti falan. Şimdi Hamza ödev yapıyor. Oğlum ödevinin yanına gelir misin?
Ya anne.
Salıncaktan in annem, hadi gel.
Anne dur abi. Bu tık
Mi yapıyor?
Hı hı.
Bugün ne yapalım?
Tut.
Yemek, yemek.
Mama. Ho. Şaka.
Akşama yemek yapalım.
Anne çileğimiz var mı?
Tatlı da yapalım. Çileğimiz yok, bitirdiniz. Muzumuz var.
Ne var? Ay şeker.
Ne var? Şeker.
Hı?
<laughs> Burnuna bak.
Şükür.
Pisli.
Anne şükür. Anne.
Pis pis. Burnunda ne var bunlar?
Anne anne çikolata var.
Çilek var.
Ne var?
Bitti ya, yediniz.
Ne var?
Anneannengilde vardı. Orada da yediniz. Burada muz var.
Nun ay ye var.
Portakal da var. Hı.
Azıcık. Anne azıcık ödev yapmasam.
Hayır, ödevini bitirmemiz lazım.
Anne anne.
Akşam nereye gideceğiz? Camiye gideceğiz bak, teravih.
Ben anne ben.
Sen de mi geleceksin?
Akşam.
Sen durmazsın orada ama anneciğim.
Anne tuvaleti falan gelir ya.
Evet, tuvaletin gelir. Sonra orada durmazsın.
Ben zor tuttum ben.
Ya. Hadi anneciğim, ödevlerini gelir yap hadi.
Anne ben yok.
Ödevlerimizi yapalım. Ha, yok mu? Gelmeyecek mi? Tamam o zaman hadi. Hadi sen de git. Abim bak boya kalemlerini verdi sana. Git sen de bir bebek çizsene bana.
No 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 no.
Bebek, çiçek. Yap bakalım hadi.
Tamam hadi.
Hadi abinin kitaplarını elleme.
No no git konu.
Hadi hadi bakalım.
Daha da çekilsen canım.
Kalemlerini oraya bak, dağıtma, kaybolur, tamam mı?
Daha
Söyle kızım, ne yapıyoruz?
Ay pizza yap.
Pizza yapıyoruz. Çek de bakayım.
Pizza yap. Çek.
<laughs> Arkadaşlar biz böyle şimdi bazlamada pizza yapacağım.
Çeçi.
İkiye böldüm. Kaşar rendeledim. Böyle az bir şey sos hazırladım hemen.
Çiv. Çöp.
Salça, ketçap, sarımsak. Dur öyle yapma, öyle yapma. Ondan sonra işte biraz da baharat. Şöyle azıcık sucuk, biraz mısır. Ondan sonra bir de domates falan koyarız.
Bu. Anne bu.
Kaşar, evet. Hemen yapayım.
Bu.
Ravza Hanım yesin.
Anne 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 anne
Ha, bu sosla bunsuz olmaz ama. Tamam mı? Evet yapayım bak, çok güzel olacak.
anne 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 no.
Tamam. Hadi bakalım yapalım.
Hadi.
Pizzayı yaptık. Şimdi böyle altını kıstım.
Kaşarları falan erisin, böyle sucukları falan da zaten onun içinde pişer. Biraz uzun sürer herhalde. Altını falan da böyle yağladım. Hatta bir ara şey dedim. Yağlı kağıt böyle kesip de koyabilirsiniz ama ben onu artık sonradan hazırladıktan sonra aklıma geldi ama yağlamıştım. Çok hafif böyle. Şimdi bunu açmayayım. Böyle biraz bu şimdi pişsin. En sonki halinde gösteririm.
Piya, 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 piya.
Arkadaşlar pizzamız hazır.
Anne.
Dumanın üstünde.
Anne.
Şimdi keseyim.
Anne.
Tamam efendim.
Anne, anne, piya.
Evet yaptık. Şimdi keselim bunları.
Ay, ham, hama.
Güzel ye. Ham ham evet.
Tamam.
Beğendin mi?
Hı hı.
Oh. Allah'ım çok mu güzel olmuş.
Anne bak. Bak.
Evet, o çikolatanı sonra bunu yedikten sonra vereceğim.
Ama bir ne?
Hanimiş bunlar? Hanimiş? Ay, çok tatlılar. Bak yatmış orada uyuyor. Gel.
<laughs>
Nasıl kaçmış mı buradan kızım bir anlat.
Atta.
Oradan atladı. Vay yaramaz vay. Vay yaramaz vay.
Bu.
Bu mu atladı? Seni gidi seni gidi. Sen atladın mı?
Anne bak mama mama.
Mama yemişler, dökmüşler. Baba gelsin toplasın hepsini.
Ay. <laughs> Bak anne.
Buraları hep toplasın baba.
<laughs> Bak ay mama.
Değil mi? Mo evet. İllak illak.
Mo ya ve
İllak illak. Bak bak. Şuna bak. Oh yatmış dinleniyorlar. Hani tosunlara bakalım gel. Tosunlara bakalım.
Anne.
Bak bunlar tosun. Bunlar tosun biliyor musun?
Oo.
Bunlar var ya bunlar çok yaramaz.
Anne bak tata.
Yatıyorlar değil mi kızım?
Bak ay ay.
<laughs> Öyle mi yapıyorlar?
Anne bak. <laughs> Anne bak böyle.
Hı. Öyle mi yapıyorlar?
Ay abi ay.
Evet. Nereye gidiyoruz biz?
Ay abi.
Abi gitti vallahi kaçtı.
Benim mami
Evet. Hadi gel bakalım.
Mami
Mavi eve mi gitti? Mavi evde arkadaşım varmış onun. Var.
Ve ay abi agidi.
Evet.
Ay anne agidi.
Arkadaşlar biz dışarı çıktık ya. Evde biraz üşüdüm. Evler soğuk.
Ay anne anne.
Serin.
Anne ay abi.
Anne. Evet abiş.
Ay mami.
Havada gündüz yani sabahtan kapalıydı.
Anne. Ya anne. Anne.
Efendim kızım efendim.
Abi bu mami gitti mami.
Tamam oradan gidiyoruz. Tamam anneciğim. Tamam kızım buradan gidelim.
Abi ay gitti.
Evet oradan gitti abi. Biz de gidelim.
Bak bak anne.
Hı hı.
Ay bak mami.
Bu ağaçlarımız kiraz ağacı. Kiraz, vişne, elma, ayva.
Bu.
Hep bunların hepsi açıyor.
Anne bu.
Geçen sene çok güzel kirazlarımız olmuştu. Evet bunlar hep kiraz kızım.
Güzel açıyorlar yani maşallah. Bakalım bu yıl nasıl olacak.
Anne bu.
Onlar da kiraz. Arkada da erikler var. Ama eriklerimiz geçen sene olmadı. Ne anlatıyordum ben kızım?
Anne bak.
Unuttum sayende.
Anne bak. Yok.
Ne yok?
Mama.
Onlar bak olacak daha. Yavaş dikkat et.
Bak.
Hı hı, olacaklar olacak.
Hey.
Bunlar da açacak. Meyve verecek. Sonra toplayıp yiyeceğiz.
Mi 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 mi.
Hı hı. Hadi geç bakalım. Hava sabahtan çok soğuktu.
Bak anne mami.
Böyle kapalıydı hava ama şimdi açtı.
Anne. Bak bebe.
Biraz da iyi. Bak abin orada.
Anne.
Ama biz gitmeyelim oraya. Gel bu tarafa gidelim.
Yeah, no, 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 no,
Ama orada abileri oynuyor. Bak abin geliyor zaten. Orada gitti Hamza çocuklarla oynamaya.
no, no,
Efendim.
ya anne, no, no,
Anneciğim ne? Tamam gidebilirsin. Bak geliyor abin zaten. Git. Ben buradayım. Burası yazın çok güzel oluyor.
anne, anne, anne,
Yemyeşil papatyalar. Efendim anneciğim. Tamam annem gel de. Annem olmaz hayır. Bak sen de yeni hastalıktan kurtuldun. Hadi git oyna arkadaşlarınla git.
anne,
Tamam sen de git gel. Hadi ben buradayım git.
no, anne.
Ben gelmek istemiyorum. Burada durayım ben.
No, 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 no,
Bu kedinin adı ne kızım?
Çintin.
Zeytin. Senin kedin mi bu? Seviyor mu? Ay sev, otur da sev.
Anne bak bak.
Kuyruğunu ne yapıyor? Evet. Ay korkma, seni seviyor. O senin kedin.
Anne agi mama ateme bebe mi ya mama.
Ay, evet evet, ellerini ağzına sürme ama. Tüyü gider.
Anne bak bak.
Ay patileri onlar pati.
Anne bu.
Gelme bana gelme, ben korkuyorum senden. Senden korkuyorum ben, senden korkuyorum.
Anne no. Anne anne bu Mia Mia.
Evet miyav değil mi?
Ay ay no no.
Sen korkmuyorsun, ben korkuyorum bu kediden.
Anne no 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 no. Bu kaç no no.
Kaçmıyor mu? Ay Ravza bir tane dedeyle <laughs> tanıştı. Dede de pek tatlı Allah'ım ya. Allah'ım uzun ömürler versin. Pek de seviyor. <laughs> Ne oldu? Dağıldınız mı?
Ha bir daha gideceğiz. Ama
Hamza gel oğlum.
anne bu da. Anne. Anne abi bu.
Ispanak var bugün menüde. Ben şimdi ıspanak biraz daha koyacağım. Çok doldu. Sonra biraz kavurayım. Biraz daha ekleyeceğim şimdi. Makarna yapacağız. Bir de çorba var. Ah, arkadaşlar ben camiye gidiyorum. Karanlık burası da. Oğlum ne yapıyorsun?
Ben nereye gideceğim?
Gelecek mi benimle? Gelecek mi?
Abim.
Burada mı kalacaksın?
Hani izin veriyor musun sen?
Veriyorum. Uzağa gitme, tamam mı?
Biz Fatma'yla birini oradan dönüyoruz.
Caddeye çıkmayın, tamam mı?
Tamam da.
Tamam.
Abla hadi gidelim.
Kedicik. Ay en son yemek yaparken çekmiştim. Yemek zamanı. Biraz hengameli oluyor böyle iftar zamanı. Şimdi şeye gidiyoruz. Camiye yürüyerek. Hava da güzel. Çocuklar da evde. Ay. Dikkat et. Dikkat et kuşum.
Biz abimle takılacağız.
Tamam. Yola çıkma, tamam mı?
Hadi bakalım.
Çocuklar da kızlar da kayınvalidem de evde.
Ne oluyor?
Yemek zamanı çekemedim ya. Çok kalabalık oluyor yemek zamanı. Anneciğim ben kapıyı kilitledim, tamam mı? Namazlığımın güzelliği küçücük.
Artı.
Çok büyük ayıp.
Onu da
Geldiği yerlerde hakkı zikreyle. Derviş Yunus der ki dünya yalandır. Ömür geldi geçti ahir zamandır. Aşık olanlara Haramdır. Gel ölüm gelmeden tedarik eyle. Gezdiğin yerler.
Arkadaşlar hayırlı geceler. Biz eve geldik. Ben Ravza'yı uyuttum. Telefonu şarja taktım. Camiden çıktıktan sonra amcamlara geçtik. Eşimin amcasına. Orada yengem hanımı böyle dışarıda böyle bir yerde sobası var. Orayı yakmış. Orada bir güzel bir çay falan içtik. Ben de böyle biraz mutfağımı toparladım. Şimdi artık yatacağım. Bugün çok fazla çekemedim. Hamza'nın ödevleriyle çok uğraştık. Ondan sonra yemek falan yaptık. Ondan sonra çocuklar dışarıdaydı. Onların yanına gittim falan filan derken telefonda şarj azdı. Anca şu saate kadar şarj geldi. Yani yarım yarım çekti son videolarımı. Biraz da olsun dedim. Şu an şarjda. Mutfaktayım. Ben de mutfağı böyle biraz toparladım. Şimdi yatacağım artık. Çocukları da yatağına koyayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler.